Şimdi evde yapabileceğimiz egzersizlerle devam ediyoruz. Önce bacak hareketlerimize başlayacağız. Squat hareketi. Oturuyoruz. Kalkarken nefes veriyoruz. Burada önemli olan şey bütün kuvvetinizin topuklarda olması. Belimiz tamamen geride. Dizlerimiz kuvvetli. Üçüncü egzersizine devam ediyoruz. Şimdi yine arka bacak bölgesini çalıştıracak bir egzersiz göstereceğiz. Parmak uçlarında yükseliyoruz ve tekrar aynı konuma düşüyoruz. Bilecik Belediyesi olarak siz değerli vatandaşlarımızın bu zor günlerde evlerinizde yapabileceğiniz egzersizleri sizler için hazırladık. Lütfen kendin ve sevdiklerin için evde kal Bilecik.
Evde kal Türkiye, evde kal Bilecik. İnşallah koronavirüs salgını geçtikten sonra sizlerle Bilecik Belediyesi Yaşayan Şehir Müzemizde buluşmak dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.